Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte WoW V S oynuyoruz. Adama göz vuruş yaparsam bu videoma elli k beğeni gelir mi? Ha! Yaparsam tabi. Tekte falan bir şey demiyorum. Pat! Yaptım. Göz vuruşuyla öldürüyorum adamı. A F K kaldı bot. Ya yapamadım. Bir daha. Bir daha. Son bir kez. Yine yapamadım. Paka. Fakat tükürerek yenersem gelir mi? Şapu. Arkadaşlar kendimizi geliştiriyoruz. Baba bunu tükürerek yapacağım. Acaba arkadaşlar en merak ettiğim ne? Göz vuruşuyla bir yumruk atmayı denesem. Şöyle bir de geriye geriye şöyle gitsem. Olacak mı? Dur lan. Ha şöyle arkaya arkaya git git git. Git git git. Şöyle bir de gözle yumruk atılmıyormuş. Şöyle şak. Şak. Püh. Dur lan. Pat. Ya nereye sıkıyorum ben? Arkadaşlar bak bak yapacağım bak. Bak. Şak. Püh. O zaman tükür tükür. Püh. Püh. Botçuk ya. F K kaldı bot. Botçuk botçuk. Bakalım roketle göz vuruşu atayım. Zaman. Şöyle git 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 git. Nasıl lan? Arkadaşlar göz vuruşu attım. Umarım bu videom yorumlarına herkes eline sağlık Anıl Kılıç yazarsa çok sevinirim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Şunu bir göz vuruşunu bir daha yapayım. Kapatacağım. Yapayım bir daha. Bu videoma da elli k beğenileri atmayı unutmayalım. Sen de Bahri Selvi. İsmini söyledim. Bahri Selvi. Uy, göz vuruş attım. Şimdi arkadaşlar göz vuruşuyla buna kılıç yapacağım. Wow. Aha. Olmuyor lan. Al o zaman yeni bir şey sana. Arkadaşlar görüşürüz. Eminim bu video herkese eline sağlık yazar.